Gülüşünden çiçekler ekiyorum kalbime. En simetrik marifet takılıyor zihnime. Gözlerine imrenmiş, dudakların bir sihir. Yağmur yağdırır sesin gönlümdeki bahçeme. Bütün hayat duruyor seni görünce gözüm. Kıblesi sensin nahif, sana dönüktür yüzüm. Gönül tahtımda otur, sana layık ey vakur. Şarkılarımda beste, şiirlerim ve sözüm. Dalgalanır gözümde yüzünün güzelliği. Aşkı fısıldar hisler, dağıtıyor benliği. Yık at beni ve onar, bin bir defa ey diyar. Yuva olsan başıma, bu kalbimin sevdiği.